Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut 60 Games'ten Murat arkadaşlar. Şimdi sizlere Nebulous ile ilgili birkaç tane hile göstereceğim. Bunu kullanabilirsiniz. Birleşme hilesi ve hızlı yem atma hilesi yapamayanlar olmuş. Şimdi öncelikle girelim. Birinci bir player küçücük. Gösterme amaçlı böyle açıyorum. Ultra PPA. Ya Ultra FPA'da böyle, bakın böyle istediğiniz kadar birleşebiliyorsunuz. Ben size normal Nebulous, yani herkes tek alanda nasıl birleşebileceğinizi göstereceğim ama ondan önce şu istatistiklerde hediye şeyleri falan var sizin almak için. Mesela toplanan hediyeler benim 6 milyon gözüküyor. Bunu nasıl yaptım? Şimdi oraya ben yazdım mesela Game Hacker yüklemeniz lazım. 6 milyon 16.268 diye arattım. Bir tane çıktı zaten. Ben bunu mesela daha çok yapmak istiyorum. Mesela 7 milyon 837 bin 123 yaptım. Kitleyip koyun. Kapatın, tekrar açın. Gördüğünüz gibi toplanan hediyeler değişti. Kazanımların gelmesini de istiyorsanız ilk sefer gelmiyor. Ben yaptım. Oyundan şöyle çıkın. Tekrar girin. Bir tane hediye toplayın. Bir tane. O zaman geliyor. Ben mesela topladım. Ben yaptığım için gelmedi. Bir sonraki ay artık yaparım. Size öyle göstereyim tekrardan. İkinci hilemize gelince, ikinci hilem birleşme hilesi. Birleşme için yani gördüğünüz gibi herkes tek açtım. Girdim. Yine Game Hacker'a ihtiyacımız var. Azıcık büyüyeyim. Level hilesinde görmek istiyorsanız like atmayı ya da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi nerede bu ya? Maviler. Level hilesi de çok kolay. Şimdi Game Hacker yükledim. Bende var. Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi bir kez ayrıldık. Şu ayarlardan şunu auto yapın. Şu mora basınca şurada auto pause var. Yani siz Game Hacker'a bastığınızda oyun otomatik duruyor. Yukarıda sol üstte 21 saniye yazıyor. Saniye gitgide azaldığı için o şu an 20 virgül bilmem kaç yani. Öyle bir şey. Siz oraya 20 bir eksiği.
Mirexi'ni aratın. Sonra şöyle şu tuşa basın. Şurada play işareti var. Ona basın. Birkaç saniye geçsin. 19. 19 yerine siz bir eksi 18 yazın. Gene çok sonuç çıktı. Biraz daha oynatalım. 16. Bir eksi 15. Aratın. En son böyle virgüllü bir sonuç çıkacak. Şu kalem işaretinin yanında F var. F olacak. Neyse. Value Edition dedikten sonra bunu 0 yapıyorsunuz. Yani birleşme süresi 0. Lock yani kilit demek. Kilitliyorsunuz siz onu. Şimdi arkadaşlar, herkes tekte istediğiniz kadar birleşebiliyorsunuz. Multiplayer'da olmuyor. Çok denedim. Belki yetişir falan. Bilmiyorum, yapamadım. Yani böyle arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz. Ultra FF falan derse gösterirsiniz. Herkes tek falan. Şimdi son hilemize gelince şunu kapatayım. Bunun işimiz bitti. Hızlı yem atmak için şu Hero Makro sağ üstteki bundan lazım. Hero Makro'yu yükleyin. Ayarlardan Macro Action Key. Bunu Add Button on the Screen yapın. Onu yaptıktan sonra Start'a bastığınızda ekranda şunun gibi bir işaret gelebiliyor. Yoksa siz ses açma tuşuna basıp kullanmak istiyorsanız da diğer türlü kullanabilirsiniz. Ben bunu öneriyorum. Sonra uygulama açıldığında siz böyle record deyin. Rastgele etrafa falan basın. Sonra o bastığınız şey buraya gelecek. Şu düzenleme yerine kalem ve kağıt işareti var. Buraya o bastığınız şeyi düzenlemeye gelin. Oraya hızlı yem atmak için bunu yazın. Buradan bakarsınız. Bunun biraz daha yavaşı var. O da bu. Şimdi size onu da göstereyim. Şimdi mesela üstteki biraz yavaş atıyor benim. Mesela alttaki de hızlı atıyor. Onu da göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi hızlı yem attım. Arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok hızlı. Ya da mesela birleşme tuşuna basıyorsunuz. Durmadan yani atlıyor. Öyle diyeyim ben size. Mesela bastım, anında 3 kez atladı bu. Ya da mesela böyle çok ayrı parçasınız. En son tek parçaya verebiliyorsunuz bunu. Bu videonun sonuna geldik. Devamının gelmesi için like atmayı unutmayın.